Kutuplarda yaşam çok zordur. Burada yaşayan canlılar zor koşullara dayanıklı özel vücut sistemlerine sahiptirler. Bunlardan biri kutup ayılarıdır. Kutup ayısı geniş, tüylü pençeleri ve kaygan olmayan ayak tabanlarıyla buz üzerinde çok süratli koşabilir. Kutup ayılarının gözlerinde ise yaşadıkları ortama göre tasarlanmış bir yaratılış mucizesi bulunur. Özel bir göz kapağı filtresi. Bu zarımsı filtre bir tür güneş gözlüğü görevi görür ve kutup ayısını kar körlüğüne karşı korur. Bu soğuk ortamda en büyük problemse canlının ısınmasıdır. Ama bu problem çok detaylı bir tasarımla çözülmüştür. Kutup ayılarının derilerinin altındaki 10 santimetrelik yağ tabakası büyük bir ısı yalıtımı sağlar. Ancak esas tasarım, kürkü oluşturan kılların yapısında gizlidir. Kutup ayısının kürkü, uzun kılların kısa kıllarla çevrilmesiyle oluşur. Bu beyaz uzun kıllar aslında şeffaftır. Işığın bu kıllardan yansıması sonucu kutup ayıları beyaz görünürler. Bu uzun elyaf kıllar içeri ısı alıp dışarı vermeyen ince optik tüpler gibi işlev görürler. Çevreden alınan ısıyı tamamen absorbe eder ve bunu hiç ısı kaybı olmadan ayının siyah renkli derisine aktarırlar. Bu kusursuz sistem sayesinde kutup ayısı soğuktan o kadar iyi izole edilir ki, ısılara göre farklı renkler gösteren enfraruj kamera ayıyı çevresindeki buzla aynı renkte gösterir. Tek istisna ayının dışarı soluduğu havadır. Kısacası Allah kutup ayısını içinde yaşadığı ortamın şartlarına en uygun şekilde yaratmıştır. Canlının bedenindeki harika tasarım üstün bir yaratılışın kanıtıdır.
Bu film boyunca Allah'ın sonsuz delillerinden sadece az bir kısmını inceledik. Ve gördük ki Allah çevremizdeki ve bedenimizdeki her detayda varlığının kesin delillerini bize bildirir. Bu büyük gerçeği düşünmek ve hatırlamak, Allah'ın yarattığı her insan için bir sorumluluktur. Allah bir ayette şöyle bildirir. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için. Allah'ın size verdiklerini bir düşünün. Hayatınızı sürdürebilmeniz için özel yaratılmış, tüm detaylarıyla ince ince planlanmış bir dünyada yaşıyorsunuz. Dünyaya gelmek için ve bu düzeni sağlamak için hiçbir şey yapmadınız. Sizin bu konuda hiçbir katkınız olmadı. Sadece bir gün gözünüzü açtınız ve kendinizi sayısız nimet içerisinde buldunuz. Görebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Tüm bunların tek nedeni Allah'ın sizi yaratmayı dilemiş olmasıdır.